Merhabalar kıymetli takipçilerim. İnsülin direncinde, şeker rahatsızlığında, kolesterollerin özellikle dengelenmesinde, immün sistemin güçlenmesinde bizim so- çok çok sevdiğimiz bir fitoterapik ajanımız var. Nedir bu? Bamya tohumu ya da siyah bamya tohumu da diyebiliriz. İşte bugün kolesterol, yüksek kolesterolü olan, kötü kolesterol yüksek olanlar, insülin direnci olanlar, şeker hastalığı olanlar, immün sistemi zayıflamış olanlar, cilt problemleri olanlar için çok güzel bir çay tarifi vermek istiyorum. Nasıl yapacağız? Bu güzel siyah bamya tohumlarından yaklaşık iki tatlı kaşığını tahta bir havana koyacağız ve tahta havana güzelce döveceğiz. Güzelce bunu dövdükten ve ezdikten sonra bir bardak sıcak suya güzelce bu dövdüğümüz siyah bamya tohumlarının tozlarını güzelce koyacağız. İçerisinde dikkat buyurun, on dakika demlenecek. on dakika demledikten sonra güzelce süzeceğiz. İsteğe bağlı olarak içerisine yarım limon sıkabilirsiniz. İsteğe bağlı olarak içerisine bir çay kaşığı eğer varsa sıvı ve organik balı koyabilirsiniz. Karıştıracağız ve günde yaklaşık olarak bir defa akşam yemeklerinden yaklaşık yirmi dakika önce güzelce içeceğiz. Şifa olsun. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.